Bir hakikat, lezzeti şükür için istemek. Bir zaman Hazreti Şeyh Geylani'nin terbiyesinde ihtiyar bir hanımın bir tek nazlı evladı bulunuyormuş. O muhterem kadın gitmiş oğlunun hücresine bakıyor ki oğlu bir parça kuru ve siyah ekmek yiyor. O riyazetten o kadar zayıflamış ki validesi ona acımış. Sonra Hazreti Gavs'ın yanına şikayet için gitmiş. Bakmış ki Hazreti Gavs kızartılmış bir tavuk yiyor demiş. Ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor. Sen tavuk yersin. Hazreti Gavs tavuğa demiş kum biiznillah. O pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını güvenilir birçok zattan Hazreti Gavs gibi olağanüstü kerametler gösteren dünyaca meşhur bir zatın bir kerameti olarak manevi rivayetle nakledilmiş. Hazreti Gavs demiş, ne vakit senin oğlun da bu dereceye gelirse o zaman o da tavuk yesin. İşte Hazreti Gavs'ın bu emrinin manası şudur ki ne vakit senin oğlunun da ruhu bedenine, kalbi nefsine, aklı midesine hakim olursa ve lezzeti şükür için isterse o vakit leziz şeyleri yiyebilir.